Milletvekillerimiz, değerli genel başkan yardımcılarımız, il başkanlarımız, eski bakanlarımız, eski abilerimiz, e, Anavatan Partisi döneminde bizden ağabeyliğini hiçbir zaman esirgemeyen ve camiamıza bizlerden daha fazla e, hizmeti ve emeği olan değerli Metin abim, siyasi partilerin çok kıymetli temsilcileri, muhterem basın mensupları, saygıdeğer il yöneticilerim, ilçe başkanlarımız, il delegasyonu, geleceğimizin teminatı sevgili gençler, hepinizi en içten duygularımla selamlıyorum. Üçüncü olağan kongremizin başta ülkemize, İzmir'imize mensubu olmakla şeref duyduğumuz İYİ Partimize hayırlı uğurlu olmasını da şimdiden temenni ediyorum. Şimdi bakınız, Yeni Asır Gazetesi burada mı? Niye sordum biliyor musunuz Aytun Bey? Yani çıkmasın sizle kavga edeceğim diyecektim kendisine. Onun için söyledim. Şimdi bazı basın e, mensubu arkadaşlarımız bu kongre sürecine girdiğimiz andan itibaren sanki İYİ Parti Kongresi'nin içinde çok önemli şeyler var ve çok büyük çekişmeler var izlenimi yaratmak suretiyle bu kongrenin sonuçlarını etkilemeye gayret sarf etti. Şimdi Aytun Bey böyle bir bilgilendirme yaptığı için ben de konuyla ilgili birkaç cümle sarf etme ihtiyacı içerisine girdim. Kongre dönemleri netameli süreçler. Kongrelerde süreç şayet doğru yönetilmezse taraftarlaşma olur. İşte e, gruplar birbirlerine karşı destek açıklamalarında e, bulunur. Kongre siyasi partilerde üç aydan üç aya yapılır. Bazısı bu süreci eğlence gibi de görür. Bu basın yayın kuruluşlarının üstüne üstlük herkesin kendi gazetesi gibi gördüğü sosyal medya hesapları devreye girer ve olmayan tartışmalar varmış gibi güncellenir. İzmir otuz ilçeden müteşekkildir. İzmir Türkiye'de demokrasinin beşiği olma vasfıyla temayüz etmiştir. İzmir hem Türkiye için hem büyük Türk milleti için birliğin, beraberliğin sembolü haline dönüşmüş bir kenttir. O sebeple bu kentte o ilçe, bu ilçe, o parti, bu parti ayrımı bile yaşanmaz. İzmir birdir, İzmir bütündür. İzmir'in birliğine ve bütünlüğüne de hiç kimse zarar veremeyecektir. Öncelikle bunun bilinmesini istiyorum.
Yani ben bir mevkidaşımla şayet basın mensupları istiyor diye kavga edeceğim diye bekleniyorsa hakikaten bu abesle iştigalin de ötesinde bir durumdur. İYİ Parti'nin kuruluş gerekçesine bir kere aykırıdır. İYİ Parti ayrıştırmak için, kutuplaştırmak için, kavga çıkarmak için kurulmuş bir parti değildir. İYİ Parti Sayın Meral Akşener'in önderliğinde büyük milletimizi kucaklamak için vücuda getirilmiş bir siyasi yapıdır. O sebeple İYİ Parti'nin siyasetine hakim olan şey ketumiyet değil, siyasetin arka kapılarında atılan kulisler değil, önceliğimiz her zaman olduğu gibi samimiyettir. Şimdi dedim ya, bu süreci eğlence gibi gören arkadaşlarımızla doğal olarak olur. Çünkü kongre üç seneden üç seneye yapılıyor. E, tabii biraz da eğlenmek lazım. <laughs> Diğer siyasi partilerden farklı yanımız o. Biz rekabeti işbirliği içinde gülerek ve konuşarak yaparız. Tabii bu güzel duyguların arasına zaman zaman farklı şeylerin e, girdiği de söz konusu olmuştur. Doğrusunu isterseniz ben uzunca bir dönemden beri İzmir'de siyaset yapan arkadaşınız olarak, bir arkadaşınız olarak onu da yadırgamıyorum. Ama dedim ya sözlerimin arasında İzmir'de o ilçe bu ilçe yok. İzmir'de birlik var, beraberlik var. Bu kongre bugün bitecek. Bu kongre bugün bitecek ve sandıklar açılacak. Seçilecek olan ilçe başkanımız da otuz il başkanımız da otuz ilçenin birden il başkanı olacak. Şimdi süreci manipüle etmek amacıyla yanlış bir iş yapıldı. İşte bu destek açıklamaları yapıldı. Sonra arkasında ne olup bittiğini de ben e, bunu e, araştırdım. Arkasından başka bir şey çıktı. Hiçbir ilçe başkanı arkadaşımı konuyla ilgili mesul tutmuyorum. İlçe başkanı arkadaşlarımızın vermiş olduğu kararlara, almış oldukları kararlara da sonuna kadar saygılıyım.
Ama süreci manipüle etmeye yönelik bir takım adımların atılmış olması halini de ben yadırgadığımı ifade etmek istiyorum. Şimdi Sayın Genel Başkan Yardımcılarımız burada, Sayın Milletvekillerimiz burada, mevkidaşım, değerli Grup Başkan Vekilimiz burada. Biz İYİ Parti içerisinde Türkiye ile ilgili önemli bir mesele gündeme geldiğinde ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şahit gösteriyorum burada. Yetkili kurullarımızı toplayıp soruyoruz. Genel Başkan Başkanlık Divanı'nı topluyor, strateji grupları var onu topluyor, Genel İdare Kurulu'nu topluyor, milletvekillerini topluyor ve bir ortak karar veriyor. İYİ Parti'nin işin içinde bir kişinin tek başına alacağı hiçbir karar yoktur. İYİ Parti'nin içinde hiç kimsenin tek başına dayatacağı bir karar yoktur. Buna herkes dahildir. Yetkili kurullar toplanır ve karar verilir. O karar kurumsal bir karar haline dönüştürüldüğünde de hepimiz ona uyarız. Şimdi biz niye kurulduk? Niye? Tek adamlar karar veriyor, memleket felakete gidiyor diye kurulduk. Onun için kahrolsun istibdat, yaşasın hürriyet diye haykırmıyor muyuz? Şimdi birileri bir yerlerde karar verecek. Herkes hakkını bana helal etsin. Şimdi derler ya kongre, düğün, toy, doğrudur, öyledir. Bu güzel salonu şereflendiren hepinize ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum. Bu güzel kongreyi tanzim eden Sayın İl Başkanı'na, İl Yönetim Kurullarına, teşrifleriyle bizleri onurlandıran, onurlandıran sizlere de şükranlarımı arz ediyorum. Ama kongre konuşulacak bu. Bir şeyi halının altına süpüremeyiz. Hiçbir şeyi konuşmadan, tartışmadan yapamayız. Şunun için yapamayız. Bakın ben size bir şey söylüyorum. Ben il başkan adayı kardeşlerimden bir tanesini bu zamana kadar başka yerde şayet görmemişsem salonda gördüm. Doğru mu başkanım? Tanımıyorum yani. Bunu bakınız. Bu da olabilir.
Bu da olabilir. Ama bunun doğru yürütülmesi icap eden bir süreç olduğunu düşünüyorum. Şimdi sakın bana gelip de demesin kimse. Efendim ben şu kadar dönemdir İl Yönetim Kurulu üyesiydim. Efendim şu ilçede de belediye meclis üyesi adayıydım demesin kardeşim. Yani şunu demeye getirmesin ya, senin tanıman lazımdı demeye getirmesin bana. Ben İl Yönetim Kurulu'yla da toplantı yaparken görmedim. Urla'da seçim çalışması yaparken de bu kardeşimi görmedim. Bakın, bakın, bakın. Beni alkışlayın diye söylemiyorum. O kardeşimi de seviyorum. Takip ediyorum, seviyorum, onda bir şey yok, beis yok. Ben bir sürecin yanlış yönetildiğini ve o yanlış yönetilen sürecin başka sıkıntılarını da beraberinde getireceğini söylüyorum. Ben bu partinin gelenek muhafızı değilim. Birileri kirletecek, bir temizleyecek değiliz. Bugün o sebeple elbette ki işbirliği içinde demokratik bir yarış olacak ama bu kongre birilerinin ayrıştırdığı kongredir. O sebeple İzmir bu kongrede birliklerini ortaya koymalı ve bizleri birleştirmelidir. Bu yapılmalıdır. Efendim oturun lütfen. Ben şey için söylemiyorum. Bakın ben gelenekleri tanımlamak adına söylüyorum. Bizi bu olumsuzlukların farklı yerlere götüreceğini, farklı yerlere sürükleme ihtimaline işaret etmek bakımından söylüyorum. Ben bir demokrasi aşığı olarak konuşuyorum. Ben bir İzmir sevdalısı olarak konuşuyorum. Ben dava arkadaşlarını bağrına basmak ve kucaklamak isteyen bir kardeşiniz olarak konuşuyorum. İzmir'in otuz ilçesi var. on iki ilçemiz, on iki ilçemiz Sinan Bey kardeşime, Sayın Sinan Bezircioğlu kardeşime destek açıklaması yaptı. Saygı duyuyorum. Onlar tanımasalar yapmazlardı. Ben saygı duyuyorum. Bunda bir beis görmüyorum. Bakın. Bak ne güzel size slogan attırdım. Bakın. İşte onun için, işte onun için dedim ki İzmir'in otuz ilçesi var. Bak. Bak. Ha. Şimdi işte evet, evet. İşte bunu bekliyordum.
Bak işte bunu bekliyordum. Şimdi evet. Arkadaşlar, arkadaşlar oturun, ben konuşmamı bitireceğim.
Sayın Başkanım.
Arkadaşlar oturun oturun. Birlik beraberlik konuşması yapıyorum, oturun.
Sayın Başkanım. İstirham ediyorum.
Sözlerimi bitireceğim.
İstirham ediyorum.
Arkadaşlar sözlerimi bitiriyorum. İzmir'in otuz ilçesi var. Bu kongre salonundan otuz ilçeye hizmet edecek bir il başkanı çıkacağına inanıyorum. Söylediklerimi, söylediklerimi de inanarak söylüyorum. Allah birliğimize, beraberliğimize, arkadaşlığımıza ve hizmet aşkımıza zarar vermesin diyorum. Hepinizi saygılarımla selamlıyorum. Bakın ve ayrıca hepinize tahammüllü olmayı ve demokrasiyi içselleştirmeyi tavsiye ediyorum. Allah'a emanet olun.
Saygıdeğer Haziran. Hı hı.
Değerli arkadaşlar, değerli arkadaşlar, lütfen hepimiz yerimize oturalım. Orada ayakta duran arkadaşlarımız lütfen yerine otursun. Şimdi diğer